Şekil birdeki A B C D paralel kenar biçimindeki karton C E boyunca katlandığında B köşesi şekil ikideki gibi F noktasına geliyor. A D C açısı iki tane D C E açısına eşit olduğuna ve A D yedi E B dokuz olduğuna göre X uzunluğumuz kaçtır diyoruz sevgili gençler. Şu şekli daha rahat üzerinde oynayabilmek için şurada bir daha tekrardan çiziyorum bakın. Bu paralel kenarı tutup şu B noktasından katlayıp B'yi F'ye getirecek şekilde bir durum oluşturmuşuz. Katlama sorularında en önemli özelliğimiz neydi bakınız? Bu katlama köşesi açıortay oluşuyordu. Burada verdiğimiz açısal özelliklere baktığımız zaman buraya alfa dediğimiz zaman şuradan burası iki alfa oluyor bakın. İç ters açılardan şurası da alfa olur değil mi? Açıortaydan burası da alfa olur. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir. Burası da iki alfa olur. Dolayısıyla burası da iki alfa olur. Bakınız paralel kenarda karşılıklı açılar eşit. Burası da iki alfa olur. B katlanıp F'ye geldiği için açı değişmez. Burası da iki alfa olur. Gördüğünüz gibi karşımıza ikizkenar üçgenler çıkıyor. Bakın burası buraya eşit. Bu da buraya eşit. Bu da zaten katlamadan dolayı buraya eşit. Buranın tamamı dokuz. Burası yedi. Burası da yedi. Burası da yedi. Burası da yedi. Bakın E F de E B'ye eşittir. Katlamadan dolayı şuraya iki kaldı. Güzel. Peki şimdi bize x sorulmuş. X herhangi bir uzunluktur. Bunu bir dik üçgenin hipotenüsü haline getirmeye çalışalım. C'den bir diklik çıkarsak bu tarafa. Şuraya bir diklik, şu iki alfayı siliyorum kafamız karışmasın diye. Peki burası bir, bir olur. Çünkü tabanı iki eş parçaya böler. Bakınız burası bir oldu. Hipotenüsümüz yedi olduğu için kırk dokuz eşittir bir artı şu çizdiğimiz uzunluğa da y diyelim mesela. Y kare. Buradan y kare eşittir kırk sekiz. Y eşittir dört kök üç olacaktır. Yani şu uzunluğumuz dört kök üç. Evet, artık olay bitti bakınız. Şöyle, şöyle ve şöyle bir dik üçgenimiz var. O dik üçgenimizin bakınız bir kenarı gördüğünüz gibi sekiz şuraya kadar. Karesi altmış dört artı bir kenarı dört kök üç karesi kırk sekiz eşittir x kare. yüz on iki eşittir x kare. X eşittir dört kök yedi olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Cevabımız B'dir.